Duanın önemi nedir ve dua nasıl yapılmalıdır? Sözlük anlamı ile dua, çağırmak, seslenmek, istemek, yardım talep etmek demektir. Dini bir terim olarak ise insanın bütün benliğiyle Allah'a yönelerek maddi ve manevi isteklerini ona arz etmesidir. Temeli insanın Allah'a haline arz etmesi ve ona niyazda bulunması olduğuna göre dua, Allah ile kul arasında bir irtibattır. Duada daima tazim, Allah'ı yüceleme ve tazimle birlikte istekte bulunma anlamı vardır. Dua aynı zamanda zikir ve ibadettir. Böylece duada bir zikir ve saygı, diğeri de dilek olmak üzere iki unsur hep yan yana bulunur. Bu sebeple Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua ibadetin özüdür buyurmuştur. Aynı sebeple en önemli ibadet olan namaz, dua kelimesiyle ifade edilmiştir. Diğer bir ayette de de ki duanız yani kulluğunuz olmasa Rabbim size ne diye değer versin buyurulmak suretiyle insanın ancak Allah'a olan bu yönelişiyle değer kazanabileceği belirtilmiştir. Duanın sadece Allah'a yöneltilmesi, Allah'tan başkasına, putlara veya kendilerine üstün nitelikler izafe edilen başka yaratıklara dua ve ibadet edilmemesi Kur'an'da ısrarla vurgulanmıştır.